Sizlerle iPad mini oynayacağız. Şu arkadaşlar, benim en sevdiğim adamım Alban Meha. Şöyle. Ben bu kadar oyunum var. Ben çok oyunu sevmem. Minecraft'a gireceğiz şimdi. Çok da internet yok. Ya internet yok.
Gerçekten çok hızlı bir iPad. Şu an Minecraft oynayacağız hızını deneyerek.
Şimdi ben stadyum yapmıştım arkadaşlar. Göstereyim. Şimdi açalım. Gösterelim stadyumu. Nerede lan bu? Nerede lan? Şöyle şöyle koyayım. Arkadaşlar böyle. Bu sahanın içi. Ben yaptım bunu. Hile yaptıysam ne oluyor? Şöyle. Burası 1-0 Konyaspor yeniyor o anlamda.
Kesinlikle hile yoktur.
Burası da özel Konyasporlular için daha yarım kaldı da burayı yapamadım. Burası da ışıklandırma, çok ışık yok. Zombi modu açık mı lan? Açık mı zombi? Zombi modunu kapattık arkadaşlar. Işıklandırma. Şurası spiker yeri. Burası da başbakanlar otursun diye. Böyle şöyle. Daha şurası falan var. Orayı da göstereceğim. Şimdi açıyorum, hemen gidiyoruz. Çok yavaş gidiyor burada. Böyle. Bunlar kim olmuş lan? Böyle arkadaşlar. Burada acil çıkış yazıyor. Acil çıkış. Ne oldu lan?
Osman'cığım, bunu kaç günde yaptın?
Bunu mu? Tam 3 günde yaptım. Uğraş uğraşa. Ama yani çok günlerce uğraşmadım. 4 saat 5 saat açtım. Sohbet yeri. Şurada da futbolcuların isimleri var. Forma. Soyunma odası. Serkan 30 numara. Kovic 26 numara. Douglas 21. Ali Çamdalı 8. Volkan Fındıklı 2 numara. Ömer Ali Şahiner 7 numara. Alban Meha 17 numara. Baiç 25 numara. Rangelo 9 numara. Arkadaşlar böyle daha var, gezecek yer var. Hemen gidelim. Tamam. Susuz Burası alıştırma. Arkadaşlar ben bunu kendim istediğime göre yaptım böyle. Böyle <laughs> şey salon yani. Konuşma salonu. Buradan çıkıyorsunuz. Böyle. Bak düştüm. Böyle çıkıyorsunuz. Arkadaşlar böyle. Burada uçarak, adamlar uçarak değil mi? Böyle oturma yani böyle balkon. Balkon gibi. Buradan manzarayı izliyorlar işte böyle. Stadyum buradan gözüküyor. Böyle arkadaşlar. Videomuz burada sona ermiştir. Bir dahaki videomuza hoş gel. Görüşürüz.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.